Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere el peelingi tarifi vereceğim. Çok basit. Evde olan malzemelerle yapacağız. Malzemeler: yarım limonun kabuğu kullanılmış olacak ve bir çay kaşığı da tuz. Tuzumuzu limonun içine döküyoruz. Sonrasında böyle tuzu yediriyoruz içine. Ellerimize bu şekilde uyguluyoruz. Su, deterjan gibi etkenlerle ellerimiz yıpranıyor. Limon ve tuzun sayesinde ellerimizin bakımını kolaylıkla yapabiliriz. Elimizde güneş ve yaşlılık lekeleri varsa renklerini açar, düzenli yaparsak eğer lekeler yok olur. Bunun yanı sıra elimizdeki ölü deriyi tuz sayesinde atıyoruz. Elimize sürdüğümüz doğal peelingimizi yaklaşık on on beş dakika kadar elimizde bekletelim. Sürdük ellerimize. Böyle de yapıyoruz. Böyle. on on beş dakika böyle bekletelim. Sonrasında elimizi yıkayalım. Haftada bir veya iki kez yapmanız yeterli olacaktır. Tarifimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.